Hanımlar beyler hepiniz hoş geldiniz. Bugün canlı yayında The Exit Project Back neydi? <laughs> Exit Project bir şey. Backstreets oyununu oynuyoruz. Switch üzerinden oynuyoruz. Oyunun kodu bana ücretsiz geldi. Yapımcılar tarafından teşekkür ediyorum buradan kendilerine. Ve biz aslında şu an Kick'te canlı yayındayız. Aşağıda da gördüğünüz gibi Kick chat'inin şurada bir yerde selam var sizlere ve arada diye ses çıkartan Evren'i de duydunuz. Evren de bizlerle beraber bana yardımcı olacak. Kick'e bekleriz. Yani şu an kalabalık değiliz Kick'te. Bir avantajı var. Chat'te rahat rahat sohbet edebiliyoruz. Her mesajı okuyabiliyorum. Kaçırdığım bir mesaj olmuyor. Sağ olsunlar bak iki kişi yaktı yıktı ortalığı orada. Sağ olun. <laughs> Cansınız, varsınız. İyi ki varsınız. Evren merhaba.
Merhaba.
Oyunumuz bir anomali oyunu. Hemen başlıyoruz. Anomali oyunlarını bilmeyenler için kısa bir anlatayım.
God, this job is killing me. I really need to change my life. But first, I need to go home and get rest.
Bu iş beni öldürüyor, artık hayatımı değiştirmem lazım ama önce bir eve gidip dinlenmeliyim diyen bir karakterimiz var. Şu an gördüğünüz bu ortam bizim ezberlememiz gereken yer. Burada kaç tane kutu var? Kaç tane koli var? Yerde şişe nasıl duruyor? Tavanda ne var? Solda ne var? Sağda ne var? Her şeyi ezberlemeye çalışacağız bu bölümde. Çünkü şu ilerideki kapıdan geçtikten sonra bir şeyler değişmiş olabilir. Eğer değiştiyse geri dönmemiz lazım geldiğimiz kapıdan. Değişmediyse devam edeceğiz. Kaç bölümde bitiyor oyun? Bir fikrim yok. Ben de yeni oynuyorum. Ama anomali oyunlarının genel mantığı bu. O zaman 8 sonrasında bitiriyorlar oyunu ama bakacağız bu nasıl. Ses iyi midir bu arada chat? Biraz arttırayım mı oyun sesini? Mesela burada bir oda var. İçerisinde bir tanecik koli var. Işıkların dibinde güveler uçuşuyor. Aynı güveler burada da var. İki tane plastik, altta bir tane içinde toprak olan plastik bir şey var. Üç tane bundan var. Bunlar devrilmiş. Burada bir kot pantolon. Solda kolilerimiz var. Çok hata yapacağız başta. Çiçekler var burada.
Bir de düşündüğümden daha komplikeymiş.
Evet. Oyun sesi biraz artabilir.
Hayatta fark etmem. İlk bölüm böyleyse.
Switch'ten sesi biraz arttırdım. Şu an daha iyidir muhtemelen. Eğer çok gelirse söylersiniz bana.
Deneyelim bakalım ilk bölümü. Açtık kapıyı, giriyoruz.
I must be dreaming on the go. This can't be the same street.
Rüya görüyor olmalıyım. Bu aynı sokak olamaz diyor ama aynı sokak tabii ki. Çünkü bir şeydeyiz. Anomali oyundayız. Buradaki numara 1'e yükseldi gördüğünüz gibi. Doğru yoldayız demek. Eğer biz ilerledik 3, 4, 5 oldu. Yanlışlıkla yanlış olan kapıdan geçersek sıfıra dönüyor. En baştan başlıyoruz her şey. Dolayısıyla şimdi bir bakalım etrafa. Nerede ne vardı? Buralar mesela doğru gibi görünüyor.
Bir dakika, şeyi soracağım bir daha. Hani aynı değilse ne yapıyor, nereden geçiyorduk? Aynıysa nereden geçiyorduk?
Geldiğimiz kapıdan buradan geri dönüyoruz. Eğer bir değişiklik yoksa dümdüz devam ediyoruz. Mesela havada bir şey... Aha. Yukarıda bir şey izledi bizi. Farkında mısınız?
Hayır.
Kırmızı... Bak bak. Etrafta kırmızı gözler gözler çıkıyor.
Ha, şimdi tabii bana yayın geç geldiği için.
Geri döneceğiz. Bakalım. Evet. No 2. Doğru yoldayız. Bunun gibi şeyler. Ufak tefek. Bazen çok bariz değişiklikler olacak.
Discord.
Gökyüzünde bir şey yok. Konuşmalar aynı hala. Burada bir tane kutumuz var.
Bir öncekiyle mi aynı olmak zorunda, ilk baştakiyle mi?
İlk baştakiyle. Oyuna başladığımız yer doğru olan yer. Hep aynı yer olması gerekiyor.
Tamam.
Bu sandalye dik mi duruyordu, devrik miydi ya? Başladığımızda.
Tamam. Sandalye dik.
Yerde pantolon vardı bu arada.
Sandalye mi? Bence böyleydi.
Böyle miydi?
Hmm.
Radyodaki konuşmalar aynı. Evet, chat'in çoğunluğu ne derse Evren'le beraber onu deneyeceğim. Bunların 3 tanesi duruyor burada, evet. 2 tane böyle de içinde toprak olan burada. Devrik şey duruyor. Burada masaüstü vantilatörümüz duruyor. Çalışmıyor zaten. Yine çalışmıyor. Bunlar da doğru. Her şey normal gibi ama sandalyede emin değiliz. Başındayız zaten. Bu sandalye aklımıza kalacak en azından. Yanlışsa bile. Deneyelim.
Ya hile yapmak varken niye böyle uğraşıyoruz ki ya?
<laughs> Yayını mı geri alacaksın olmaz öyle?
Evet.
Ayıp ayıp. Evet, sandalye dikmiş.
Tamam. Tamam. Bir infomuz var. Sandalye dik.
Evet. Gökyüzü. Aynı. Kelebekler melebekler doğru. Kutumuz burada duruyor. Sandalyemiz hala dik. Bana yine aynı gibi geldi her şey ama.
Yerdeki sağda bir tane küçük tabure gibi bir şey var. O devrik. Öyle miydi?
Devrik değil o.
Sandalyeye gelmeden önce.
Gelmeden. O öyleydi evet.
Arkada. Yayın geç geldiği
Devrilmiş.
İleri. Bence de ileri. 4. Güzel. Güzel ilerliyoruz şu an. Hızlıca bakalım.
Ha. Tavır, öndeki tavırı devrik, en arkada kapı dibindeki devrik değil.
Aha.
Soldaki
Tamam. <laughs> Buna çok bakmaya gerek yok zaten. 5. Tek mi atacağız oyuna ya? Bunlar genelde zor olur ama. Burada böyle bir şey var mıydı? Kapının önünde örtü. Asılı. Allah Allah.
sanki vardı da.
İleride yerde vardı öyle bir şey de. Bu vardı burada.
Kelebekler tamam. Devrik. Devrik değil. Pantolon duruyor. O da devrik.
Allah, ben bunu hatırlamıyorum ya, burada böyle bir şey. Kapı çalıyor. Demek ki yokmuş. Geriden. 6. Bakalım. Varmış. Olsun, kapı çaldı en azından biz ona bakarken. Böylelikle bulmuş olduk.
Ya da yoktur. Belki yine yanlış şey gösteriyor.
Ama her yanlışta aynı şey olmaz.
Tamam, o varmış olarak varsayıyoruz.
Oyunun şeyiymiş değil mi o? <laughs> Bu her olduğunda yanlış falan böyle. Bu arada oyuna her başladığınızda farklı farklı anomalilerle karşılaşıyorsunuz. Yani bu anomaliler sıralı değil. Ve oyunu bitirdiğinizde daha görmediğiniz bir sürü anomali oluyor. Bunlar doğru görünüyor.
Daha da kötüymüş. Roguelike gibi olaydı ya. Hızlı hızlı geçerdik.
Yani tekrar oynamalık şeyi oluyor işte senin.
Bir yandan değil tabii.
Diğer anomalileri görmek istersen. Aynı gibi geldi bana ama. Var mı sizin dikkatinizi çeken bir şey?
O da aynı gerçi. Vantilatör devrik miydi?
Hangisi? Bu mu?
Yerde miydi yani?
Yerde vardı evet bir tane. Devrik.
Tamam.
Devam. Chat'i özellikle kapatmadım bu arada. Siz de görün chat'in nasıl destek olduğunu diye.
7 oldu mu olmuş.
Oldu oldu. Güzel ilerliyoruz şu an. Bu arada ilk defa anomali oyunu oynuyorum. İzlemişliğim çok var. Başka anomali oyunlarını.
Yerde vantilatör duruyor. Devrik. Kalkık devrik. Kutu var.
Her şey doğru gibi yine. Emin olalım. İçeri girsem. Bak buradan hiç yukarı bakmadım ha. Oralarda değişiyorsa.
Aynı gibi sanki ya. Burası da okey gibi. Tamam.
Peki burada hani sıfıra düşüyorsun yanlış yapınca.
Hı hı.
Yine değişiyor mu yoksa?
Değişiyor. 8. Güzel. Burada böyle bir giysi asılı mıydı ya?
Hatırlamıyorum.
Çamaşırlar. Pantolon. Burada mıydı? Aha.
Buradaydı.
Tamam, zaten o orada bile olsa çok bariz bir anomalimiz varmış.
Neymiş? Ha, şimdi geldi. Herhalde bir tane fark oluyor. Bir tane mi oluyor yani?
Evet, genelde. Asılıymış bu arada o pantolonda. Önce bir düz ilerleyelim yine. Şöyle çok bariz bir şey varsa görelim. Her seferinde yeni bir şeyler fark ediyorsun ve sanki yeni eklenmiş gibi düşünüyorum. Mesela şu tahta bana yeni gibi geliyor ama muhtemelen o en baştan beri vardır.
Vardı. Vardı.
Gökyüzü.
Yanındakinden emin değilim. Yeşil siyah bir şey var.
O vardı.
Var mı?
Yeşil siyahlar şu kapının üstünde de vardı ya, onun muhabbetini yaptıydık.
Ha, onun şey.
Buradaki sayılar mayılar aynı. Burası da aynı. Kıvanç da ileri diyor.
Ha, da ileri geldi.
O zaman ileri. 10. Kaç bölüm bu ya acaba?
Çamaşırlar asılı mı? Kapı üstündeki şey var mı?
Bunlar var.
Vantilatör yerde vantilatör var.
2, 1. Yerde vantilatör. Kutumuz duruyor. Burası da çok aynı gibi görünüyor.
Sandalye kalkık yerinde duruyor. Tahta var mı yerinde duruyor.
Küçük bir camda bir şey var mı diye bakıyorum. O camdan da bir şey çıkabilir gibi görünüyor çok. Odaya gireyim, tamam. Odaya girdik, bakıyoruz.
E şu ana kadar da farklar şey yani çok bariz farklar geldi hep. Yok göz geldi, yok odayı kırmızı şeyler kapladı.
Hı hı. Biraz şanslı ilerliyoruz. Aynı gibi sanki ya.
Önce aynı.
Chat'ten de bir onay alayım. Ona göre devam edeceğim. Ne diyorsunuz? Kıvanç, Batuhan. İleri. Aha.
Finally, this nightmare is over.
Değil miymiş?
Yok, sonunda bu kabus bitti dedi. Yeni şeye geldik. Bu sefer burayı ezberleyeceğiz büyük ihtimal. Burada bir yatak var. Yatağa yatabiliyoruz sanırım.
Raflara bakalım. Ha, burası değil herhalde değil mi? Bu, yeni bir güne geçeceğiz herhalde burada.
Burası da olabilir. O yüzden <laughs> ne olur ne olmaz ezberlemeye çalışıyorum.
Ha, uyanacağız. Şey yapacağız, uyanacağız falan. Öyle bir mantık var acaba?
Mesela burası açılıyor mu?
Something's really wrong with me.
Başa döndük.
Ara mı verdi? Başa mı döndük? Acaba yanlış mı yaptım?
Ha? Yatmam gerekiyordu büyük ihtimal. Ben kapının arkasına bir bakayım dedim önce. Yatmayıp.
Niye böyle bir şey oldu ya anlamadım.
Galiba <laughs> uyumak yerine kapıyı açtığım için oldu. Tekrar odayı bulacağız. Hadi.
Tamam da neye göre uyuyup...
Speedrun.
Allah Allah.
Gökyüzü temiz. Kutumuz temiz. Zaten sıfır burası. Buraya bakmaya gerek yok. 10 oda vardı galiba değil mi? 11'de bitti. 11'e geçtiğimizde geçmişti. Hallederiz. Öğrendik artık. Sorun değil. Gökyüzü temiz. Çığlık var. Koş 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 koş.
Tamam. Geç.
Bakıyoruz. Gökyüzünde sıkıntı yok. Radyodan garip bir ses geliyor da. Pıt pıt. Peki. Bunda bir sıkıntı yok bence. Devam. 3. Peki. Bir bizi gözetliyor. 4. Burada sıkıntı yok. Bunlar aynı. Giysilerimiz var. İçeriye bakalım. Güvelerimiz duruyor. Pencere var. 3 camlı. Işıklar yerinde, her şey yerinde, yerdekiler yerinde vesaire. Tamam.
5. Yaraladık bile. Öğrenince kolay etrafı. Evet. 6 yapıyoruz şimdi bunu.
Ya bence böyle çok zor farklar yok gibi ya. En az ilk bölümde öyle belli ki. Hep şey çok bariz şeyler var.
Aynen.
Ya bir nesne böyle hareket edecek ya ses gelecek ya da böyle kocaman kırmızı kırmızı şeyler olacak yani. En az ilk bölüm böyle belli ki.
7.
Koş. Koştura koştura geçilir görünüyor.
Aynı. Kapıdan ses geliyor mu? Tık tık mık tık. Gelmiyor.
Tıh tıh.
Her şey doğru gibi görünüyor. Devam. Yani belki alıştırmadır. Gökyüzü temiz. Burası temiz. Aha. Sandalye sallanıyor. 9. Bitmek üzere. Sinek sesleri var.
Hmm,
Evet. Geri. 10. Gökyüzünde bir şey yok. Burada bir şey yok. Buralarda düzgün görünüyor. Bir de siz bakın, şöyle bir tur daha gidelim. Pencerede bir şey yok. Burası da aynı.
Bence ileri.
Sanırım yaptık. Bayağı <laughs> speedrun attık buraya şu an. Evet.
Finally, this nightmare is over.
Ben buraya yatabiliyor muyum?
Please, God, help me believe this was just a crazy dream when I wake up.
Uyandığımda bu bir rüya olsun lütfen diye duamızı ettik. Devam edecek.
Öyle ya. Kurtulmak hemen.
Nasıl ya? Bu muydu oyun?
Ne oldu ya?
Evet, <laughs> oyun bitti. Bu kadarmış. To be continued dedi.
Demek o yüzden bizi başa atmış. İlginç peki. <laughs> Ne diyeyim?
Yani bak şu ana kadarki bulmaca bu kadar bariz olmasaydı yine okey ederdim de erken erişim oyunu belli ki
Aslında bildiğim kadarıyla bir Steam'den kontrol etsene oyunu.
herhalde. Neydi? Project neydi? Backstreets ha.
The Exit Project Backstreets.
Şuna bakalım. Erken erişim diyeceğim bu ne? Yo yazmıyor. Ha, zaten çıkmamış ki oyunlar şeyde sistemde. Bu şey demo gibi bir şey vermişler.
Hem bu Switch'e, yani Switch versiyonu diye geldi.
20,
Yayın yasağı da hatta bildiğim kadarıyla bitmişti. <laughs> Umarım şu an yayınladık ama.
2000, 2025 birinci çeyrek diyor. Ya bu ön gösterim gibi bir şey belli ki.
Hemen bir kontrol edeyim şunu. Ha bu arada YouTube.
Videosuna bakıyorum. Videosuna da çok bariz.
Teşekkür izlediğiniz için kısa bir video oldu ama bir video içerisinde iki kere bitirdik, öyle düşünün oyunu. Bir normal ilk bakış gibi, sonrasında da speedrun yaptık. Böyle bir oyun Steam'de nasıl çalışıyor derseniz bir takılma vesaire yoktu açıkçası oynarken benim adıma. Yayında nasıl yansıdı bilmiyorum sizlere ya da kayıtta göreceksiniz. Para verilir mi? Şu haliyle verilmez. Oyun tam çıktığı zaman bakmak lazım tekrar. Tam sürümü benimkini de güncelleyecekler mi? Ya da tam sürümü olunca yeni bir kod gönderirler mi bilmiyorum. Gelirse yeni bir kod inceleriz. Tam sürümde de bakarız. Anomaly oyunları keyifli oluyor böyle yayında oynaması özellikle. O yüzden sizi yayına da bekliyoruz. Chat'in...
Zaten şey şu an satın alamazlar.
Evet, şu an satın alamazsınız ama çıktığı zaman bakacaksınız artık duruma. Chat'in de size tekrar selam var. Hatta Batuhan kaçıyor o derece. Yani YouTube'u kapattık diye Batuhan gidiyor. Sizi o kadar seviyor Batuhan. Evren, var mı söylemek istediğim şey?
Yok.
Yok.
Cici baksana kadar.
YouTube hoşça kalın. Biz devam ediyoruz. Gelin Kick'e. kick.com/ditrendil. Altta açıklamada var. Bekliyoruz efendim.